Ee, bir köpek neden çiğ köfteciye gelir ki anasını satayım? Rüya mı bu? Rüya! Neyse bir tane ee, çiğ köfte vereyim sana o zaman. Al bakalım şöyle.
Merhaba, bir çiğ köfte alabilir miyim?
Ne istersin? Ne olsun içinde?
Ee, içinde ne olsun? Yeşillik olsun, marul. Roka olmasın, roka ve nane sevmiyorum. Domates olabilir, nar ekşisi olsun, acı sos olsun. Bir de varsa Doritos.
Hemen yapıyorum ablası. Birkaç süre sonra.
Oo, çok lezzetli görünüyor. Teşekkür ederim. Elinize sağlık, hayırlı işler.
Selamünaleyküm Ghensun. Abine bir çiğ köfte gönder bakayım. Gönderiyorum Vhensun abime. Tamam kardeşim. Maaşını veriyorum sana. Yani boşuna mı çalıştım ben şimdi? Hu hi hi ha. Aynen öyle. Lan oğlum hani para aldın, parasız dönmüşsün. Anne patron maaş vermedi. Benim bir suçum yok. Abi, abi. Kaç kere dedim sana bana abi demedin diye. Adımla seslen diye. Kendimi yaslı hissediyorum ya. Neyse işte gel kavga var. İkizimin maaşını ver yoksa senin o kafana atılır sallarım böyle. Hayır vermeyeceğim. Paramız olsa verirdik zaten. Aha. Lan tamam dur. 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 Vurma vurma. <laughs>